Hayatımda ilk kez biri bana kendine iyi bak dedi. Anlamış onun kalbini taşıdığımı herhalde. Rastgele yürürken aklına geleyim sızlasın için. Zaman sen olmayınca geçmiyor, sen olunca da yetmiyor. Üşüyorsan söyle, seni bir kat daha seveyim. Bak, papatya mevsimi geldi. Mevsimlerden papatyayı severim. Sonra seni. Sonra yine seni ve hep seni. Kim istemez mutlu olmayı ama mutsuzluğa da var mısın? Çık gel bir kez daha. Çık gel bir kez daha. Beni bozguna uğrat. Ben güzel değil miyim? Neden kuş koymuyorlar yoluma? Ben sana kızsam kendime küserim en çok sesini aradım. Gözlerin ise asılı bıraktığın yerdeydi. Gözlerini sildi zaman dedim ya eğilirdi. Sağoluşu bundandır kimsesizliğimizin. Sonra dalgalar, sonra dalgalar geldi dile. Sonra bir mavilik aldı her yerimizi. Nasıl hatırlıyorsan dünyayı, öyle. Kötülükler büsbütümün egemen olduğu mutsuz bir çağ. Bu biliyorsun. Hasret kalmışız yüreği güzel insanlara. Bazen bazen sadece yorgun oluyor insan. Ne küs, ne yalnız, ne de aşık. Ama sen yine de gitme. Gidersen peşinden gelmem. Ama kalırsan bu masalın sonunu birlikte öğreniriz. Mer, ne çok canı yanıyormuş insanın. Baktığı yerde görmeyince görmek istediğini. Bir gün aklına gelecek olursam, hani olmaz da. Bir gün aklına gelecek olursam bana şiir ısmarla. Eylül'ü konuşalım. <laughs>